Afrika'dan selamünaleyküm. UHVED Derneği olarak sizlerin burada hayırlarınızı, bağışlarınızı ulaştırmaya devam ediyoruz. Yetimlerin yüzünü güldürmeye, onların başını okşamaya sizlerin sayesinde inşallah devam da edeceğiz. Bugün Kur'an-ı Kerimlerimizi dağıtacağız. Buradaki ilim talebelerimize, hafızlarımızın eğitimlerinin kolaylaşması için burada Kur'an-ı Kerimlerin birazdan dağıtımı yapacağız. Ve şu anda burada isimlerini görmüş olduğunuz gibi bu hayırseverlerimizin sayesinde buradaki yavrularımız Kur'an-ı Kerimlere sahip olacaklar. Eğitimleri kolaylaşacak ve hatta bu Kur'an-ı Kerim okudukça sizleri hatırlayacaklar. Rabbim sizlerden razı olsun. Sizlerin bu hayırlarınızı kabul eylesin. Merden Ahmet'e muhtaç eylemesin. Merhum ve merhumelerin amellerini Rabbim sağ tarafından vermeyi nasip eylesin. Sizler buradaki yavrularımızın hafız olmasına sebep oluyorsunuz. Ve buradaki yavrularımız inşallah sizlere şefaatçi olurlar. Görüyorsunuz ki buradaki her bir isim teker teker buraya bağışçılarımızın isimleri yazıldı. Bunların sayesinde, sizlerin sayesinde buradaki yavrularımız Kur'an-ı Kerim'in rahat bir şekilde okuyabilecekler, rahat bir şekilde eğitimlerine devam edebilecekler ve rahat bir şekilde hafız ve hoca olabilecekler. Kimlerin sayesinde? Şu anda buradaki görmüş olduğunuz isimlerin sayesinde inşallah. Rabbim sizlere iki canlı aziz eylesin. Evinize şenlik, bereket, bol afiyet versin. İmtihanlarınızı kolaylık eylesin inşallah. Buradaki yavrularımız Kur'an-ı Kerim'in sevincini yaşıyorlar. Birazdan Kur'an-ı Kerim'le buluşacaklar ve onlara inşallah sahip olacaklar. Sahip olduktan sonra da eğitimlerine kolay bir şekilde devam edilecek. Ve şu anda görüyorsunuz buradaki Kur'an-ı Kerimlerimiz bu şekildedir. Ve bu şekilde inşallah sayfaları her açtıkça sizleri zikredecekler ve sizleri hatırlayacaklar. Ve sizlere her okudukça dua edecekler. Rabbim bu güzel hayırlarınızı kabul ve makbul eylesin inşallah. Gelin hep birlikte Kur'an-ı Kerimleri sizlerin adınıza dağıtalım inşallah.
وجميل. محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نور سطع المدينة، من صلى
Şimdi Kur'an-ı Kerimlerimizi tek tek dağıtalım ve ardından da yine sizlerle birlikte olacağız.
يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته.
على محمد. السلام عليك يا رسول الله.
يا رسول الله.
السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله.
Sevgili hayırseverler, Kur'an-ı Kerim'imiz dağıtıldı. Şu an Kur'an-ı Kerimlerimizi görüyorsunuz. Her bir talebeye Kur'an-ı Kerimleri verildi ve Kur'an-ı Kerimleri hani teslim edilmeden önce görmüş olduğunuz gibi bulu tahtalarla buralara yazıp yazıp şekilde buralara yazılıyor ve buradaki yazdığı Arapçayı, sureyi ezberliyorlar ve ezberledikten sonra da bu şekilde silinmiş halde olup ve yine tekrar tekrar yazıp ve tekrar tekrar yine derslerine devam ediyorlardı. Ama inşallah görmüş olduğunuz gibi buradaki Kur'an-ı Kerimlerle birlikte kolay bir şekilde eğitimlerini tamamlayabilecekler ve rahat bir şekilde hafız ve hoca olabilecekler. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Sevgili hayırseverlerimiz, sevgili bağışçılarımız, görmüş olduğunuz gibi burada her birer talebelerimize hepsine de Kur'an-ı Kerimleri dağıtıldı ve sizlerin adınıza da burada hayırlar yerine uğraştırıldı ve buradaki kardeşlerimizin adına da sizlere teşekkür ediyorum. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin inşallah. Şükran Türkiye! Şükran UHVED Sellim'i. Afrika'dan sizlere selam olsun inşallah.
سطع المدينة من صلى صلاته واتحلى بصفاته، يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته. صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله.
يا رسول الله.
السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.